Allahu Teala bize lütufta bulunarak bizi cehennem azabından korusun. Rivayet edildiğine göre Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Cehennem zifiri karanlık bir yerdir ve orada hiçbir ışık izi yoktur. Yedi tane kapısı vardır. Her kapısının üzerinde yetmiş dağ, her dağın üzerinde ateşten yetmiş tepe vardır. Her tepenin yetmiş bin ateşli bölgesi, her bölgenin içinde yetmiş bin tane ateşten vadi vardır. Her vadide yetmiş bin tane ateşten köşk vardır. Her köşkte yetmiş bin tane ateşten ev vardır. Her bir evde yetmiş bin yılan ve akrep vardır. Her akrebin yetmiş bin tane kuyruğu, her kuyrukta yetmiş bin boğum, her boğumda yetmiş bin tane testiyi dolduracak zehir vardır. Kıyamet günü cehennemin perdeleri açılır. İnsanları ve cinleri sağlarından ve sollarından, ön ve arkalarından, alt ve üstlerinden cehennem ateşi kaplar. Bu durumu gördükleri zaman herkes Allah'ım bizi buradan kurtar diyerek figan atmaya başlarlar. Müslim'in rivayet ettiğine göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Cehennem kıyamet günü yetmiş bin bağla bağlanarak getirilir. Her bağı koşulmuş yetmiş bin melek çeker. Başka bir hadiste cehennemin üzerinde iri gövdeli melekler vardır. Ayetini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Her meleğin iki omuz arası bir yıllık mesafedir. Her meleğin öyle bir gücü var ki bir dağ elindeki topuzla vursa dağ toz gibi olur. Her bir vuruşta yetmiş bin kişiyi cehennem çukuruna iter. Nitekim Allahu Teala şöyle buyuruyor. Onun üzerinde on dokuz melek vardır. Müddessir Suresi. Ayette geçen on dokuzdan maksat meleklerin başkanlarıdır. Cehennemdeki azap meleklerinin sayısı belli değildir. Zira Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Allah'ın askerlerini kendisinden başkası bilmez. Müddessir Suresi. Rivayet edildiğine göre İbn Abbas radıyallahu anh cehennemin genişliğinden sordular. Şu şekilde cevap verdi. Cehennemin genişliğini tam olarak bilmiyorum. Ancak bize verilen bilgilere göre zebanilerin birinin kulak memesiyle ensesi arasındaki mesafe yetmiş yıllıktır. Oradan kan ve irin nehirleri akar.
İmam-ı Tirmizi Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle rivayet ediyor. Cehennemin ateşi duvarlarının eni kırk yıllık mesafedir. İmam-ı Müslim Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle rivayet etmektedir. Bu dünyadaki ateşin ısısı cehennem ateşinin ısısının yetmişte biri kadardır. Oradaki sahabiler dedi ki, ey Allah'ın elçisi, ya cehennem ateşi gibi olsaydı dediler. Buyurdu ki, birinizin ateşi altmış dokuz kat arttırılmış sıcaklıkta olurdunuz. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Şayet cehennemdeki birisi elini dünyaya uzatsa, dünya onun sıcaklığına dayanamayarak yanardı. Şayet cehennem bekçilerinden biri dünyaya gelse ve onu görseler, dünyadaki canlılar onu gördükleri an Allah'ın gazabından hepsi ölürlerdi. Müslim ve diğer hadis kitaplarının rivayet ettiğine göre Peygamber aleyhisselam ashabıyla birlikte oturuyordu. Sert bir madenin yere düşmesinden dolayı bir ses işitildi. Peygamber aleyhisselam buyurdu ki, biliyor musunuz bu neyin nesidir? Ashab, Allah ve Resulü en iyisini bilendir dediler. Peygamber aleyhisselam buyurdu ki, bu yetmiş yıl önce cehenneme atılmış bir taştı. Ancak şimdi dibine ulaşabildi. Bu ses onun cehennemin dibine düşüşünün sesidir. Ömer İbni Hattab radıyallahu anh dedi ki, cehennemi çok hatırlayın. Zira onun ateşi şiddetli, dibi derin ve topuzları demirdendir. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki, kuşun taneleri yiyip devşirdiği gibi cehennemlikleri de cehennem devşirir. Yine Hazreti Abbas radıyallahu anh, onlar cehennemi uzak bir yerden gördükleri zaman onun öfkelenişini ve uğultularını işiteceklerdir. Furkan Suresi ayetinden ve cehennemin gözleri var mıdır diye soruldu. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şu sözünü işitmediniz mi? Kim benim adıma yalan söylerse cehennemin iki gözü arasında kendine yer hazırlasın. Sahabe, ey Allah'ın elçisi, cehennemin yüzü de mi var diye sordular. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Şu ayeti işitmediniz mi diyerek yukarıdaki ayeti okudu.